Merhaba değerli takipçiler. Bugün aracımızın ön hoparlörlerini değiştireceğiz. Ön hoparlörlerimizde patlak olduğunu düşünüyorum. Düşünmeme sebep olan geçerli sebepler de var. Pioneer marka bir 13 santimlik hoparlörle değişimini yapacağız. Şimdi 5, 10, 15, 20, 25 ve 30. ses düzeylerinde nasıl tepki verdiğini çok kısa kısa göstermeye çalışacağım size. Umarım telif hakkına tabi kalmayız. Şu an 5'te ayarlı sesimiz. Evet, volume 5'te. 5'te bu şekilde. Herhangi bir sorun yok. Bu arada testi bütün camlar, kapılar ve sunroof perdesi, sunroof'un kendisi kapalı vaziyette yapıyorum. Şu an 10 seste.
My love has got no power. He's
Yine bir problem görünmüyor. Şimdi 15. Benim normalde hiç kullanmadığım bir ses düzeyi bu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hoparlörlerimin ayarları sadece ön hoparlörler açık olacak şekilde şu anda. Şu an arka tarafta hiç ses yok. Arka hoparlörler kapalı durumda yani. Ve bu arada şu loudness ayarına falan da bakalım. Hepsi off durumda. Subwoofer on yazıyor ama bunun bir hükmü yok. Bass booster vesaire her şey kapalı. Equalizer'ımız da powerful modda. Şimdi 15'te dinleyelim.
got his strong beliefs. My love has got no fame.
Bu noktada birazcık rahatsız etmeye başlıyor. Cızırtılı bir hale geliyor. Şimdi 20'de görelim.
He's got his strong beliefs. My love has got no money.
İyice rahatsız edici hale geliyor.
He's got his strong beliefs. One more and
Burada artık tamamen boğuk bir ses gelmeye başlıyor. Yani şu hoparlörlerde özellikle bu taraftan çok duymuyorum ama sol tarafta şoför tarafındaki hoparlörden çok fazla patlama sesi geliyor. Muhtemelen orada bir patlak var. Şimdi 30'da da deneyelim.
people just want more and more.
Yani iğrenç bir ses haline geldi. Kapılardaki ve tabandaki yalıtıma rağmen 35'e kadar çıkıyor muydu? 35'e mi çıkıyordu? 40'a çıkıyordu herhalde. Bir bunları da görelim.
Freedom and love.
Yani bu noktalarda artık zaten keşke hiç müzik açmasam diyesiniz geliyor. Sanırım çıkabileceğimiz son noktada 40.
What he's looking for, one more and more.
Yani artık müziğin ne anlaşılırlığı kalıyor ne duyulabilirliği kalıyor. İğrenç bir sese dönüşüyor. Şimdi aynı testi arka hoparlörler için de yapalım. Arka hoparlörlerde herhangi bir sorun yok. 5'te böyle.
What he's looking for. Freed from desire.
15'te bile hala güzel ses veriyor.
Mind and senses purified, freed from desire.
Yani bagajdaki metal parçaların vuruntusunu duyuyorum ama ses temiz geliyor.
Mind and senses purified, freed from desire.
Evet, arka bagaj kapağından kaynaklı. Orada yayım da var. Onun cızırtısı geliyor sadece ama hoparlörler temiz bir ses veriyor.
Mind and senses purified, freed from desire.
Daha fazlasına çıkmak istemiyorum bile. Şimdi değişime başlayalım. Şu an şoför tarafının hoparlörünü taktık. Hoparlör yerinde. Sağ tarafınki orijinal hoparlör duruyor. Sesi ön taraftan verecek şekilde hem sağdan hem soldan ön taraftan verecek şekilde ayarladım. Bir böyle dinleyelim. Şu an telefonu olabildiğince arabanın tam merkezinde tutuyorum. Ses düzeyimiz 5 bu arada. Şöyle 15 yapalım. Oldukça karmaşık bir ses geliyor. Sol tarafın sesi çok temiz. Şimdi bunu göstereceğim size. Şu an sesimiz önde. Önce kötü olanı dinleyelim. Eski olanı dinleyelim. Sağ tarafı dinleyelim bakın. Tamamen sağda ses. Sağ önde. Böyle ses patlak gibi geliyor. Patlayarak. Hiç keyfi yok. Şimdi bir de sol tarafı dinleyelim. Umarım yeterli olmuştur. Daha fazla çalmak istemiyorum. Telif hakkına girmek istemediğimden dolayı. Yani bu çok büyük fark oluştu. Orijinal hoparlör 16 olmasına rağmen oraya 13'lük taktık. Şimdi solu ben denemek için nasıl takacağımızı da keşfetmek için solda video çekmedim. Keşif çalışması oldu bizim için o. Şimdi bir de sağ tarafı sökeceğim. Sökerken nasıl yaptığımızı, nasıl yerine oturttuğumuzu birlikte göreceğiz inşallah. Haydi başlayalım.
Soketi çıkarmak için şu iki yandan basıp kendimize doğru çekiyoruz. Tabi sıkışmış oluyor. Biraz da ıslanmış buralar. O yüzden biraz şuradan destek alacağım. Bu beni bayağı bir uğraştırdı arkadaşlar. Şöyle soket yerinden bayağı kirli içi. Yılların pası pusu var. Biraz ıslanmış da buralara su da gelmiş zaten. Şurada görüyorsunuz böyle bir su geçmemesi için engel de koyulmuş. Ama su değmiş buralara. O yüzden bayağı bir sıkışıktı. Bayağı zorlayıp çıkardım. Şurayı bastırıp buradan aradan şu aparatımla girerek böyle kastırarak çıkardım. Herhangi bir kırık vesaire oluşmadı. Hoparlör çalışır durumda ama çok kötü ses veriyor. Artık yılların çürümüşlüğü. Şuradan nasıl çıkarıldığıyla ilgili de bir bilgi vereyim. Şöyle bakın, şu ayaklar şöyle aşağıya doğru geçiyor. İki taraftan, şöyle bu taraftan da. Üst tarafı da zaten şöyle çıkarırken buradan bastırarak dışarıya doğru çekiyoruz. Şöyle bu içeride. Onu arka taraftan elimizle bastırıp bu taraftan çekiyoruz. Şu taraf kurtulduğu zaman hoparlör öne doğru geliyor. Öne doğru geldikten sonra fazla öne eğmiyoruz. Yukarıya doğru çıkarıyoruz. Bu işin kolay tarafıydı. Şimdi yeni hoparlörümüzü monte edelim. Yeni hoparlörümü şöyle bir aparat satın aldım. Bunun linkini koyarım. Eğer hala stokta mevcut olursa. Bu 16 santimlik hoparlörü 13 santim hoparlör takmak için, yani 16 santimlik yuvaya 13 santimlik hoparlör takmak için bir aparat. 3D yazıcınız varsa, biraz da 3D çizim biliyorsanız bunu kendiniz de çıkarabilirsiniz. Çizmesi, yazması basit. Şöyle buralardan vidalayarak bu tarafına sabitledik. Şimdi bunu buraya arabayı hiç delmeden nasıl monte edeceğiz? Esas problem buydu. Biz de onu çözdük işte. Şimdi onun yolunu göstereyim. Artı olan ucu bu tarafa, artı kabloma veriyorum. Bu esnada herhangi bir kısa devreye sebep olmamak için kontağın kapalı olduğundan emin olalım.
Şimdi multimetremi diyot ölçüm moduna getiriyorum. Temas var mı yok mu? Bağlantıyı yapabildik mi onu test edeceğiz. Artı kısım bu taraftı. Burası tamam. Burası da tamam. Böylece soket bağlantımız hazır. Şimdi bunu hizalamak için öncelikle delikler yerine denk gelmiyor. Şu alt taraftaki deliğin bir tanesini şu büyük olan kısma denk getiriyorum. Bunu deliğin hizasında şu şekilde tutarken bu taraftan yukarıyı ve diğer deliğe denk gelecek şekilde hizalıyorum. Burada denk getirdiğim delik de şu üstteki küçük olan, yani şurası. Bir civata somun bu taraftan, bir civata somun buradan, bir tane de şuradan bağlantı yapacağız. Hiç arabada delme, biçme, kesme yok. Bu şekilde bunu hizalamak için de şu kalemi kullandım. Hoparlörü burada tutarken buraya iz yaptık. Diğer iz de şu tarafta mı olması lazım? Şu kısımda biri, diğeri nerede? Işıkta bakalım. Diğeri görünmüyor ya. Şurası. Öncelikle normal vidayla iz yaptık. Şimdi diğer civatayla deliğini açacağız. Diğer şurayı da böyle şöyle. Evet, şöyle delikleri açtık. Şimdi bu taraftan da şu fazlalıkları alacağız. Civataları geçirelim. Tamamdır. Diğer taraf. Buraya pul kullanamayacağız. Ama diğerine pul da koyacağım ben. Arka tarafına zaten pul koymamız şart. Çünkü oraya koyduğumuz yuvalar geniş. Tamam. Bu bu şekilde. Bu tarafa açıp tekrar buraya pul koyalım mı buraya ya? Buna koyamayacağız da.
Şu an sistem hazır. Şimdi kapıya takalım bunu bakalım. Sistem şu buradan geçecek. Bu buradan geçecek. Buradaki delik de yerine denk geldi zaten. Şimdi buradan alttan pulunu ve somununu koyuyoruz. Civataların açılmaması için çok az miktarda civata sabitleyici kullanacağız. Şöyle çok az miktarda sürdüm. Bence tamamdır. Evet, hoparlörün bağlantısı bu şekilde. Şimdi test yapalım. Ses zaten bu taraftaydı sadece. Güzel. 10 numara iş oldu. Şimdi döşemeyi toplayacağız. İş bitti, bu kadar. Olay bu kadar. Sıfır vibrasyon, tertemiz ses. Dinlediğimiz ses 15'te. Son bir dinleme daha yapacağız aracın içerisinden. Evet, ayarımı tekrar 0'a 0 ayarladım. Şu an bu şekildeyken bile müziği çok net duyabiliyorum. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. O bittikten sonra bir de size bu şekilde 5 ve 10, 15'te dinleteyim. Videoyu bitirelim bu şekilde. Bence çok çok başarılı oldu. Çok güzel oldu. Hakikaten çok güzel oldu. Bu arabada müzik dinlemeyi sevmezdim. Artık seveceğim galiba. 4 hoparlör açık vaziyette. 5 seste testimizi yapıyoruz. Şu an bütün hoparlörlerden dinliyoruz. 10.
Yazıklar olsun Tanrım
Oldukça güzel.
Gördün mü, rengi gitmiş. Araba yıkamaya gidelim mi? Önce araba yıkamaya gidelim. Sonra da...
Sen bin bakalım. Bin bir sesi dinleyeceksin şimdi.
Ne?
Sesi dinleyeceksin şimdi.
Annesinin sesi.
Aleykümselam. Tamam, şimdi ses çıkarma oğlum.
Nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya?
Çok sesliymiş.
Mükemmel. Çok güzel değil mi?
<laughs>
Montajını yaptığım hoparlörler bunlardı. TSG 1320F 13 santimlik 250 wattlık hoparlör. Umarım video faydalı olmuştur, yararlı olmuştur. Umarım siz de benzer bir çalışma yapmak isterseniz size yol gösterici olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.